İşimiz Oyun kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle Earn To Die 2'nin sanırım 4. bölümü arkadaşlar. 4. bölümü karşınızdayım. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ben itfaiyeye geçtim, itfaiye. Bu kadar yükselttim arkadaşlar. Videoda bir daha uğraşmayayım diye arkadaşlar. Bu kadar yükselttim. Bakalım nasıl bir video olacak. İnşallah güzel bir video olur. Siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Öbür bölümü geçtim ben arkadaşlar. Şu yukarıdan gördünüz zaten. Neydi? İlk baştaki benzin istasyonunu geçtim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İşte bakalım nasıl bir video olacak. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirsiniz arkadaşlar. Videomu likelayıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu videolar sizler için çekiyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Çok inşallah beğenirsiniz dedim ama. Bir tane oyun var arkadaşlar. Color Switch diye. Bilenler bilir belki. Zor ama eğlenceli arkadaşlar. Onun videosu da gelebilir arkadaşlar. İnşallah çekerim. Onun videosunu da yarın gelir arkadaşlar. Onun videosu da. Uf, o bölümü çok sevdim ya. Hayvan gibi aşağıya böyle arkadaşlar diye gidiyor böyle. Fena bir şey olmuş. Şimdi 191 binimiz var. Biz neyi yükselteceğiz? Benzini yükselteceğiz arkadaşlar. Yine bir de şunu yükseltelim. Tamam. Güzel yükselttik. Jobs. Jobs. Benim dediğim gibi arkadaşlar, silaha boşuna para vermeyin. Hiç lazım olmuyor. İstiyorsanız ben silaha vermek istiyorum diyorsanız verin arkadaşlar. Ben bilmem orasını. Bandikamı falan ayarladım arkadaşlar. Clash Royale artık bilgisayarımdan gelecek. Yani BlueStacks'ten çekeceğim arkadaşlar. Onu da yarın çekmeyi düşünüyorum. Yarın iki video aynı anda gelebilir. Belki dostluk savaşı da olabilir ya. Ya da normal yaparım ben ya. Kutu falan, sandık falan açacağım arkadaşlar. İnşallah güzel bir video olur. Bu video arkadaşlar 5 dakikalık bir video olmasını isteyeceğim ben arkadaşlar. Çünkü bir kere de 5 dakikalık bir videom olsun dedim. Bakayım nasıl bir video olacak. Bu da 5 dakikalık bir video olsun dedim.
Oo, buraya kadar benzin yetti yani. Al işte burada da tıkandığı için. Oo, yine de geçtik lan. Oğlum vallahi yine de geçtik ama. O biraz daha geçti. Geç, çok güzel. Hemen bir bölüm daha oynayalım arkadaşlar hızlıca ne? Oo, bam! Hep aynı adamın tam kafasından indiriyoruz arkadaşlar yani. Belki arkadaşlar söylemeyi unuttum. Belki Minecraft videosu da çekebilirim arkadaşlar. Minecraft'ın CD'sini bir komşumuzdan buldum. Yarın inşallah alıp yüklerim. Şöyle ön kaldırarak gidiyor var ya. Çık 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 çık. Çık çabuk çabuk. Benzin tükeniyor ya. Çık çık. Lan çıksana. Çekme ananı bacını, çekme. Lan çekme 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 ananı bacını. Çekme ananı bacını. Çekme çekme. Hayır. Çekme ananı bacını diyor ya. Şimdi neyi yükseltelim? Tekrardan şunu mu yükseltelim yoksa tekeri mi yoksa motoru mu? Şu ağırlığı yükseltelim ya. Evet arkadaşlar, bu videomda bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Evet, takipte kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.